Neden buradayız? Biliyorsunuz Stratonikeia 2500 yıllık bir antik kent. Göya buranın göz bebeği. Ama bütün Muğla'nın, bütün Batı Anadolu'nun göz bebeği olan bu kent 40 yıldır ağır bir saldırı altında. Son dönemde de gözlerini para hırsı bürümüş madencilerin saldırısı altında. Artık sermaye dağa çıktı. Eskiden eşkıyalar dağa çıkardı. Şimdi sermaye bizi soymak için dağa çıktı. İşte bunun için buradayız. Daha Kasım ayında Ulusal Madencilik adlı bir şirket köye gelip hiçbir inceleme yapmadan ÇED raporu hazırlayıp köye saldırmak istemişti. Biz Eskihisar köylüleri olarak onları püskürttük. Bu kez yeni bir şirket yine 1500 dönümlük bir arazi üzerinde hemen köye 500 metre mesafede, seslenseniz duyacak kadar bir mesafede mermer ocağı açmak istemektedir. Buraya yola çıkmadan önce, daha 2 saat önce hiç kimseye haber vermeden ağır bir patlamayı yaşayarak buraya geldik. Biz bu duruma boyun eğmek istemiyoruz. Bu nedenle buradayız.
Burada Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü önünde mahallemiz sınırlarında ruhsat alan 750 dekar, izin alan 250 dekar, ÇED alan 152 dekar olan Ümit Çelik'ten mermer maden ocağı projesine ÇED ilanı itirazı için toplandık. Proje sahası antik kent Stratonikeia'nın mermer ocakları olup zeytinlik sahaları ve mahallemizin içme suyu kaynakları bulunduğu bir alandır. Verilen ÇED gerekli değeri değildir. Kararı hukuksuzdur. Mahallemize şöyle bir 550 metre karedir, çok yakın yani. Eskihisar kömür madeni yüzünden 3 defa taşınmak büyük bedel ödemiştir. Mahalle muhtarı olarak ve mahalle halkımız bu yıkım projesine karşıyız.